<laughs> Sahtekar öldü diyor bir de. Bak şimdi. Double door'dan gireceğim. Spray sesi duydum yukarıda. Şurada bak.
Burası.
Koşuyor, geliyor. İki el ateş etti. Geri gitti galiba. Burada var mı biri? Bak bak, burayı kapatayım ben. Bir dakika. Ben gireyim içeri, kale gibi kapatın burayı. Helalsiniz be.
<laughs>
<laughs> Tamam. İçeri girseydiniz lan siz de keşke. Ha. Gir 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 gir. Buraları da kapat.
Lan buraya açık bırakmışsın.
Kanka onu bilerek yaptım ama. Oradan pikleriz diye de. Aha.
Lan.
Yukarı çıkmış. Nerede lan bu?
Hayır ya. Yana çıkmış.
Tamam yukarı işte.
Bir düşman kaldı.
Tamam bak burada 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 burada. Aldım aldım aldım. Allah cezanı vermesin.
Ah, my ping's too high. I can't drop it.
Küfür etme ama ha.
Ya bak skinli silah istedim. Benim parayla aldı. Bana almadı şimdi kendi parasıyla. Kaldık böyle tabancayla. Kanka senin silah, sen öldün.
Ayda.
Tamam dur. Ben senin silahı alayım bari. Neydi senin silah?
Bekle.
Tamam geliyorum dur. Heh.
Son otuz saniye.
Busun değil mi sen? Tamam aldım kanka.
Spike A'da düştü.
Tamam gidelim A'ya. Aha Sage eller yukarı. Eller yukarı dedik kardeşim sana.
Bir düşman kaldı.
Tamam onu da alalım. Hadi bakayım. Spike'ı da kurdum. Geliyorum. Hepsi orada mı?
Uh, revive me.
Vallahi kaldıramam şu an, ultim yok.
Bir düşman kaldı.
Tamam geliyorum bir dakika.
Ayakta kalan son.
Hayda son kaldık. Çık. Hadi. Lan. Tamam bir dakika bir dakika çözeceğiz.
Bir düşman kaldı.
Aynen. Tamam geliyor da.
<laughs> Too good.
Bir dakika geliyor. Lan nasıl ölmez o?
<laughs>
<laughs> Aha çözüyor. Fe Fake atmıyor lan bu.
They're refusing. Push it.
Vallahi gidiyordu ha.
Well done.
Şurayı kapatacağım ben.
Arkalarındayım.
Tamam flank at sen. Oh cinsetti mübarek.
Ulan o kadar mermi yağdırdık. Ee, gitmiyor bu.
Yerleştirildi.
Nasıl bir şey attın lan buraya? Nereye gittin lan? Gel lan buraya. Altımda altımda altımda. Ya bir dur be, benim bekledin. Bak geliyor, bak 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 bak. Bas abi bas abi. Aha.
Bir düşman.
Adamdan ganimet çıktı be.
Spike A'da düştü.
Spike'ı da düşürdük. Aha. Dur sana can basayım. Aga be, önümde gitti. Gel lan buraya. Çık. Lan öyle değil. Bir dakika şu buzu yenilesem. Allah cezanı vermesin. <laughs> Lan bizim adam spike kurdu. Takım koş koş. Alo. Lan adam öldü. Çözüyor. Çekil şuradan.
Kaldı.
Hayır ya. Hayır ya. Beklesene oğlum, bizi hemen kuruyorsun. Ben vururum. Kopya mopya dinlemem. <laughs> Adam hain pusu kurmuş, gelme diyor bak. Senin borun burada ötmez. Yoru git evine. Ne neyse teneke kafa. Gel seni de yukarı taşıyayım. Nereden gördün de vurdun? Helal olsun. Aha bak bak bak. Reyna'yı da ruhlar alemine gönderiyoruz. Geldim geldim geldim, onu bana bırakın. Sonuncuyu bana bırak. Oy çok güzel ya, işte bu kadar. Bir kardeşimiz salmış buradan robotunu. Ben onu vururdum ya. İşte böyle.
Çok çalış.
Bak kankalar şöyle yapacaksınız. Şurayı şöyle kapatıp içeri bir güzel girivereceksiniz. Tamam, buradasın o zaman. Burada da yoksun.
Spike B'de düştü.
Çakala bak.
Bir düşman kaldı.
Gelmiş pompalıyla bize şov yapıyor burada. Sen şuraya, sen şuraya. Can isteyen var mı? Aha. Bir dakika, bir dakika alacağım. Bir dakika, bir dakika, saçmaladık. Tamam. Hey sen, videoyu beğenip abone oldun değil mi?
Tabii efendim.
Ya yine sona ben kalmışım. Kimse adam alamadım ya. <laughs> Gittik bombayı öldük ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Burada mermilere kafa atan bir Raze var dediler. Oy aynen öyle. Sen bir dinlen kardeşim. Yorulmuşsunuzdur, bomba at falan filan. Gülle atar gibi atıyorsunuz zaten. Devam. Aga be. Kalk kardeşim.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Oha o neydi öyle, roket içinden geçti. Yalnız gitti başkasını öldürdü.
Ben şurayı açayım. Gerek kalmadı, tamam. Oğlum kalktığına inanamadın herhalde. Oynasana. Tamam, aldık bir tanesini. Direkt rush. Şuradan direkt rush. Nasıl öldü o ya? Kanamadan gitti herhalde. Gel bir daha gel. İnsan bir geçerken yanına bakar. Aha, Yoru'nun kopyası patladı. Dur bakayım. Ne oluyor lan? Lan oğlum. Neye uyandın sen ya? Aha. Nasıl ölmedin ona ya? Dur bekle bekle. Kendime tuzak attım sanki. Gitme gitme bak, gidip onlar ölecek. Bak. Böyle hızlı geçti çat. Bu şekilde. Hızlı koştu şurada. Minik girdi çıktı tak.
Şu an yerde
İşte böyle bak, çalıştığımız gibi bak. <laughs> Suda yürüdü, şahitlerim var. Son bir kişi kalmış. O da burada. Yeter ulan. Ne çalıyor lan burada? Oo. Evet, vurdun şu an.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika kanka. <laughs> Hızlıca bir giriş yapıyoruz. Korku sana üç el yeter. A mı geliyorlarmış? Tamam, basarız A'ya ama önce şuraya bakmam lazım. Tamam, baktım yok. Base'lerinde pusan var mı? Base'de de yok. O zaman arkalayacağız. Çakal çukal bir şeyler var mı dedim. Hemen karşımıza çıktı ve verdik headshot abimize. Bak ne yaptım.
Bir düşman kaldı.
Bütün chamber'lar ultisini açtı şu an. A'dalar. Aha. Şuna bak. Spike da base'lerinde. Sen ne yapıyorsun ya? Beni vuruyor burada minicik tuzak. Aklıma ne geldi bak. Sizi oraya ben bir hapsedeyim o zaman. Yine aynı aynı taktik.
Daha çok çalış.
Neredesin?
Bir düşman kaldı.
Neredesin? Arkaya mı ışınlandı o?
Burası.
Yavaş gel Chamber. Bu desen çok iyi değil mi ya?
Mükemmel, mükemmel.
İyi geldi.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Geldim. Nerede o? Yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Tamam, aldın onu. Hop, tertemiz. Bak şimdi jet ölecek, tek kalacağım. Ha, yedim mi onu gerçekten ya?
A'da düşman var.
Tamam, zar zor aldık. Seni de aldık, çok güzel. Sana can basayım. Bir dakika, ultim gelmiş.
Kalan son oyuncu.
Ayda öldük. Aynen. O silah geliştirme küresi. Şunu almam lazım. Kapatalım şurayı. Stinger ne ya? Sen al Jet.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ya bu Phoenix de çok pis bufflanmış. O nasıl flash ya? Anında patlıyor. Bak burada yukarıda. Burada da biri var. Azıcık beklersen geliyorum. Oh tertemiz. Düşmanı siliyoruz. Şurayı kapatıp şuraya spike kurarım. Lan sal sal ben kurayım. Ha, aferin. Tamam. Al sana da can. Çok iyi ya. Şu klasikle vurmak başka bir şey.
Ultim hazır.
Bak bak metalde koşma sesi var. Aşağıdan geliyor. Çakal seni. Tamam ya, iki kişi kalmış, alırız bunu. Spike'ı kuracağız. Koruyacağız. Bitti gitti.
Evet.
Hı.
Bir düşman kaldı.
Kur abi Spike'ı. Tamam, bir kişi kaldı, onu da alırız. Relax. Lan ölmedi, tamam. yüz beş yedi alırsınız onu. Hayır hayır. Hayır vur lan. Hayır bu da. Bu da sersemlemiş, eyvah. Hayda. Bu maç bunu hak etmedi ya.